Dostlar selamlar. Gördüğünüz gibi dün akşam motorumda koruma demirini ve çanta demirini söktürdüm. Şimdi motorumuzu bugün çanta projesi çizdirmeye gideceğiz. Bir motorumuzu ısındıralım. Ardından garajdan çıkacağız. Garaj kapısını açalım. Bunlar şapkalarımız ve çöpümüz her zamanki gibi. Aynı zamanda eşimi de işe bırakacağım. Ardından çantamıza proje çizdireceğiz ve muayeneye sokacağız. Bugün bunlardan bahsedeceğim sizlere. Uzun zamandır zaten video atmıyordum. Böyle hava da yağmurlu aslında. Evet dostlar, Sergen'in Motovlogu kanalına hoş geldiniz. Herkese günaydın. Şu anda ilk işimiz, ilk görevimiz tabii ki de çöpü atmak. Çöpümüzü attıktan sonra yola koyuluyoruz. Motorumda koruma demiri vardı. Koruma demiriyle proje çizdirip muayeneden geçenler vardı. Ama şimdi TSE'ye onay vermediğini söylediler. O yüzden koruma demirini de çıkarttım arkadaşlar. Çanta demirini de çıkarttım. Şimdi proje çizdireceğim yere gidiyorum. Orada kendi çantalarını takacaklar bildiğim kadarıyla. Ve ardından projeyi çizip video çekip bana evrakları verecekler. Muayene istasyonuna gideceğim. Oradan muayene istasyonundan da evraklar verilecek. Notere gideceğim. Noterde ruhsat değişecek ve çanta ruhsatı işli olacak. Ve bu arada PCX 2 kişilik olacak arkadaşlar. Hem ticari olacak, hem 2 kişilik olacak, hem de çanta ruhsatı işli olacak. Bugün bunları anlatacağım sizlere. O yüzden videonun devamını izlemeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız da sevinirim. Herkese iyi seyirler şimdiden. ATM'den para işimizi hallettik. Şimdi yola koyuluyoruz hemen. Hızlıca nokta projelendirmeye gidiyorum arkadaşlar. İzmir nokta projelendirmede şu anda bir kampanya var. Normalde 6500 TL olan fiyat 5000 TL'ye düştü. O yüzden yıl sonu gelmeden, fiyatlar artmadan yeni aldığımız PCX'imize çantamızı ruhsata işleyeceğiz. Bakalım nasıl bir süreç olacak. Bunları da sizlere göstermek istedim. Uzun zamandır bu tarz bir içerik çekmek istiyordum. Ama biliyorsunuz ki bunlarla uğraşmamak için de RKS Reale 125 almıştım.
Ve şu anda o garajda duruyor. Videonun başında görmüş olabilirsiniz. Garajda saklıyorum onu. Herhangi bir sıkıntısı yok. İlana koydum. Satılırsa satılır. Öyle çok da satma taraftarı da değilim. Yedek olarak durabilir. Şimdi nokta projelendirmeye geçip orada çantamızı hemen projeye çizdireceğiz. Zamanımız hızlı geçti. O yüzden hızlıca şuradan aradan gidelim. Hiç beklemeden. Saniye. Sanayideyiz şu anda. Çiğli sanayi. Rüzgar geliyor olabilir arkadaşlar. Çok da fazla uzun tutmak istemiyorum. Hemen kısa kısa sizlere anlatıp geçmek istiyorum. Çünkü mikrofonum çantamda kalmış. Video falan çekiyordum bayağıdır. 4-5 tane video çektim. Ama montajlarıyla uğraştığım için çok da zamanım olmadı. Bayağı da etraf kesmiş yani. Sanayi olduğu için değil, ayrıca çöplerin de toplanmadığı için. Şimdi nokta projelendirme buradan değil, buradan mıydı? Yok, buradan olması lazım ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok, buradan değil. Bir yandan. Bir yandan. Neyse, nereden biliyorum? Buralarda bir daire bakmıştım sanki zamanında. Oradan mı? O. Ödedim. Evet. Şimdi nokta projelendirmeye geldik. Günaydın, merhabalar, kolay gelsin. Şöyle motorumuzu burada bekletelim. İşlemler burada olacak. Görüşmeleri sağlayayım, geliyorum. Günaydın abi. Kolay gelsin.
Şimdi projelendirme işlemlerimizi hallettik zaten. Çantamızın takım montaj işlemleri yapıldı ve ardından arkadaşlar bilin bakalım muayene öncesi neyi unuttum? Tabii ki de ruhsatı evde unuttum. Hemen şimdi ruhsatı almaya gidiyorum. Yaklaşık bir yarım saat 40 dakikam var. O süre zarfında çanta işlemlerini de hallettik. Hemen hızlıca 15 dakikada nasıl zaten. 15 dakikada çanta montajımızı yaptık. Ardından projelendirme işlemlerimizi hallettik. Biliyorum ben ne yaptım. Olay geldik. Bu şekilde işlemler hızlı bir şekilde halledildi. Şimdi ruhsatı evden alıp tekrardan yola koyulacağım. Türkiye'ye geçeceğim. Muayene istasyonuna işlem başlayacağız. Hemen ruhsatı alıp geliyorum. Tüm evraklarımızı tamamladık. Ruhsatımızı da yanımıza aldık ve arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere araç muayene istasyonuna doğru giriş yapıyoruz. Ve kavşaktan döndükten sonra ardından buradan sağa dönüş yapacağız. Bayağı da rüzgar geliyor ya. Şu ön camı falan halledelim ya. Hemen buradan sağa döndük muayene istasyonuna doğru. Maalesef İzmir'in yolları her zaman gibi mükemmel. Muayeneye geçeceğiz. Ben bu arada ilk defa motosiklet muayenesi için ilk defa geliyorum. Nasıl olacak süreç hep birlikte göreceğiz. Sizlere teker teker anlatacağım arkadaşlar. Hemen şuraya koyalım.
Aç. Şarkı.
Araç muayene istasyonundan çıktım arkadaşlar. Proje için onay geldi. Muayenemiz tekrardan yenilendi. Ve motorumuz artık iki kişilik, bir şoför, bir yolcu, bir de çanta olarak ruhsatı işlendi. Bu ruhsatı çıkarmam için notere gideceğim. En yakın notere. Öncesinde tabii nokta projelendirmeye gideceğim. Orada çanta tadilatı tekrar sökülecek ve boş haline gelecek. Ben kendi çantamı tekrardan takacağım. Bu şekilde bir projelendirme oluyor arkadaşlar. PS'den onaylandı. Muayene istasyonundan onaylandı. Nokta projelendirme. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere de.
Çantamızı <clears throat> söktürdük ve şu anda Çiğli'deyiz. Notere gidiyoruz arkadaşlar. Hemen en yakın noterden işlemlerimizi yapalım. Ruhsatımızı yenileyelim. Ruhsatımızı yenileyeceğiz ve ardından T1 yıldız belgesini bu plakaya işleteceğiz. Ekstradan onlara da para vereceğiz. Yani son zamanlarda bana kuryelik yapılır mı diye soran arkadaşlara öncelikle bu işleri yapması gerektiğini hatırlatmam gerekiyor arkadaşlar. Bu işler bitmeden maalesef olmuyor. Şuraya müsait bir yere bırakalım motorumuzu. Direksiyonunu kilitledik. Gördüğünüz gibi motorumuz Honda PCX'te tekrardan yollardayız. Bugün aksesuarlarını vesaire taktıracağım. Bugün işte lastiklerini yeniledik. Her şeyi anlatacağız arkadaşlar. Ön camı, sur camı takılacak bugün. Koruma demiri gelecek. Elcik ısıtmalar gelecek. Elcik koruyucular zaten bagajda. Birkaç aksesuar gelecek. Şimdi ruhsatı yenileyelim. Hemen görüşürüz. Herkese tekrardan selamlar. Şimdi yolcu nakli artı taşıma kutulu olarak motorumuzun projesini onaylattık. Ruhsatını çıkarttık. Ve şimdi motorumuzu hazırlamaya tekrardan gidiyoruz arkadaşlar. Ekipmanlarımızı takacağım. Orada da bir kısa videolar alacağım sizlere. Sonunda izlemeye devam edin arkadaşlar. Son halini göreceksiniz nasıl olacak. Hep birlikte görelim. Şimdi eve gidiyorum. Ekipmanları alacağım. Kuracağım falan her şey geldi. Onlar da kargodaydı. Bu işlemleri halledeceğim. Bu işlemleri hallederken onlar da gelmiş oldu. İyi oldu, güzel oldu. Şimdi evden gidelim. Ekipmanlarımızı alalım ve motorcuya gidelim. Elcik ısıtmalarımızı, sis farlarımızı, koruma demirimizi vesaire taktıracağız. Şuraya bir koruma almıştık. Tankbed. Onlar takılacak. Arkadaşlar önce proje çizdirme için fiyat söyleyeyim sizlere. 2 kişilik yolcu nakli artı taşıma kutulu olarak PCX'e 5000 TL'ye proje çizdirdim. Ardından 1350 TL muayene aldım. Muayene içinde tadilat muayenesi olarak geçiyor. Tadilat muayenesi aldım. Bir saniye.
Şöyle sol şeridi boş bırakalım. Tadilat muayenesi aldık. Tadilat muayenesinde 1350 TL ödeme yaptık. Muayenesi yenilendi. Zaten tadilat muayenesi olacak diye çantaya sadece bakmıyorlar. Tüm her şeyi baştan aşağı bakıyorlar arkadaşlar. O yüzden koruma demirini söktürdüm. Koruma demiriyle muayeneden geçenler de var ama kutucu çizdireceğimiz için biraz sıkıntı olabiliyordu. O yüzden biz de çok tane sıkıntı olmasın diye direkt söktük, geçtik falan. Daha sonrasında notere de 1650 TL gibi bir ücret ödedim. Toplamda bize ne kadar geldi? İşte 8500 lira falan tekabül ediyor. 8500-8600 liraya falan geldi bu işlemler. Ayrıca de işte söküm takma işlemleri için 400 lira versek 9000 liraya gelmiş olacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi dediğim gibi aksesuarları takacağız, ekipmanlarımızı takacağız. Çok fiyat gelmemesi için de videoyu burada durduruyorum. Motorcuda görüşürüz.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi motorumuzun son hali bu şekilde. Sis farları takıldı. Tur cam takıldı. 360 aynamız takıldı. Burada kargolarımız var. LG ısıtmalarımız takıldı. Şöyle 4 kademeli. Gayet güzel. Kış geliyor malum. Tank petlerini sökeceğim. Tekrar tank peti takacağım. Onları bir sonraki videolarda görürsünüz artık arkadaşlar. Bu da görüyorsunuz burada. Selamlar herkese. Ve RKS Real'imiz burada yanımızda duruyor. Şu şekilde arkadaşlar. Bu da bu motoru aldığımda gibi çanta vardı. Öyle üstüne koydum dursun diye. Gayet güzel oldu. İşte Honda'nın sevmediğim tek yanı farlarıydı. Gece farlar sıkıntı yaratıyor. Şöyle tuşlu yaptırdım arkadaşlar. Bakın bayağı da aydınlık veriyor yani gördüğünüz gibi. Bunların cezası var. Bilginiz olsun soracak olan arkadaşlara. O yüzden ben sadece hani karanlık bölgelerde, trafiğe açık olmayan bölgelerde kullanmak için taktırdım. Bilginiz olsun. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. O yüzden bir beğeni, bir yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videolarda görüşürüz.